Arkadaşlar selamlar. Bu şu an biz kendimizi görmüyor olabiliriz ama kamera bizi kesin görüyor.
Merhabalar. Görüyorum ya ben. Gözüm her yerde.
Saatler neyi gösteriyordu bilmiyorum ama biz zamanında kuytu makarnanın videosunu çekmeye gelmiştik.
Evet.
Hatırlar mısın? Biz az önce bir kuytu makarnaya diye bir yere gidecektik.
Yanlışlıkla
Yanlış makarnacıya gittik. Yanlış mıyım? O da güzel ama orası çok otantikti. Sürpriz olsun, orayı size göstereceğiz.
çok yanlışlıkla yani
Neyse. Yanlışlıkla bir makarnacıya gelmiştik.
keşfetmiştik. Hatta ben orada söylemiştim. Furkan Bey galiba onu kesmemişti diye hatırlıyorum. Evet.
Kesmedim.
Hatta şey demiştik, deniz ürünü makarna vesaire denemeye geleceğiz.
Aynen. Oraya girdik, bir makarnacıya girdik, ne sorduk biliyor musunuz? Dedik ki kuytu makarna nerede?
Şey gibi BİM'e gidip A101'i sormak gibi.
<laughs> A101 nerede gibi bir şey sorduk. O da bize dedi ki biz de yeni açmışız dedi.
Hı hı.
Bizi de bir gün ziyarete gelin. O günden sonra hiç gitmedik.
Biz de
Matrix gibiyiz. Evet.
evet. Dın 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 dın. Ama yine inşallah her pazar günü saat 12'de video saatimiz. Onda videolarımızı tekrardan yayınlamaya çalışacağız.
Okey.
O şekilde. Şimdi de deniz ürünlü makarna diye düşünüyorum ama gidince fikrim değişir mi bilmiyorum.
Şimdi şöyle gitmedik hiç.
Onu deneyeceğiz.
Abiye de şu an hiç haberi bile yoktur. Acaba okeyler mi bilmiyorum ama denemek istedim.
Evet. Bence okeyler.
Yani ilk Perçin Hanım özellikle ne dedi biliyor musun? Dedi ki ilk denememizi videoya alalım. Hani böyle sonradan.
Evet, çünkü insanlar ilk tepkisinden sonra ikincisinde aynısını yapamıyorlar.
O
Yani böyle antipati duyuluyor diye düşünüyorum.
zaman bence biz hop, güneş aramıza girmiş. Böyle yapalım. O zaman böyle araba da buraya geçecek.
O zaman videomuzu içeri girip abilerimizin alıp videomuzu çekmeye başlayalım.
Haydi o zaman. Arkadaşlar işte geleceğimiz yer burası. Van'da yeni açılmış. Bakın fiyatları o zaman ayaküstü bakmıştık açıkçası ama şimdi bilmiyoruz. Acaba artış var mı ne? Hiç bilmiyoruz. Ben de hiç yememişim. Bir defa girdim, yanlışlıkla daha da girmedim. Bunu bir fiyat performans ürünü ya da bir şey gibi değil, merak ettiğimiz bir yer gibi düşünün. Bakalım, çünkü deniz ürünü makarna değil. Ben Van'da deniz ürünü makarna yediğimi hatırlamıyorum. O zaman sizler de hazırsanız <laughs> giriş sağlayalım.
Aşağılarda da var şey, Mısırlardan esinlenmişler gibi. Hatta şu hanım ablayı da çeker misin?
Hanım abla mı? Burası.
Evet. <laughs> Hanım abla da sanki öyle.
Burası hanım abla mı?
Yani genel olarak bir
Biz öncelikle ortam hakkında küçük bir yorumda bulunayım. Abi gerçekten tasarımcısı kimse inanılmaz iyi tasarlamış.
bence de çok güzel tasarlamış ve neyden sanki biraz daha önceki videolarda dediğim gibi Mısır şeylerinden esinlenmiş gibi. Motifler, sonra lambalar, tasarım çok hoş.
Çok hoş.
Bir makarnacıya göre çok güzel bir ortam.
Umarım bu müzikten telif yemeyiz.
İnşallah. Yemeyeceğiz bilmiyorum. Neyden sonra orada işte var.
Ciddi mi? Hadi o zaman bir sipariş verelim. Biz de ilk defa geleceğiz.
Aynen. Şimdi
İlk defa yiyeceğiz. Bir merak edelim. Bir bakalım fiyatları nelermiş. Haydi o zaman.
arka kameraya geçelim.
Şimdi öncelikle şöyle şurada görüyorsunuz
Arka sayfası da bu şekilde.
fiyatlar. Arka sayfası da şu şekilde. Ne yeriz biz, ne deneriz sence bugün?
Ben ilk başta bakmak istiyorum yüksek müsaadenizle.
Sizler şöyle fiyatlara bakın, beğendikleriniz varsa. Mesela ben fettuccine genelde yerim.
Ama farklı bir şey olsun.
Bak bu arada fiyatlara bakınca normal yediğimiz fettuccine'lerden biraz fazla. O da herhalde ortam ya tadı da bakalım nasıl acaba.
Ben açıkçası hiç yemediğim deniz ürünü makarnayı yemeyi düşünüyorum.
Deniz ürünü makarnada ne var, bu mu?
Burada bak. Bu. Bak ton balıklı roka çıtır. Bunlar salataymış gerçi. Ton balıklı pesto bilmem.
Hadi o zaman biz isteyelim.
Sanırım ben
Fiyatları insanlar gördü, biz isteyelim.
evet, fiyatları biraz yüksek. Ama bakalım. Belki ortamı güzel.
Bakalım.
Yemeği tadı da güzelse olabilir.
Arkadaşlar siparişlerimiz geldi.
Evet. Şöyle biz biraz bağırarak konuşayım. Sesimiz gelsin.
Aynen.
Biz şey dedik hani size çeşitliliği görün diye biz dedik abi hani bir porsiyondakini yarıya bölüp farklı çeşitini yapabilir misiniz? O da sağ olsun kırmadı bizi. Onun için böyle 4 çeşit var ama normalde 200 gram mı 250 gram mı bir makarnada öyle bir şeydi.
Hı hı.
İşte biz onun yarısını mesela yarısını bu yarısını bu seçtik. O şekilde bir şey yaptık. Ben şimdi ilk başta tadına bakacağım. Sonra Furkan Bey tadına bakacak.
Sanırım bu şey deniz ürünlü olan.
Ha evet, bu deniz ürünü olan.
Evet. Kremalı mı dedi, domates olsun dedi.
Bir domates soslu.
Evet. İlk başta bu karides. Bu arada karidesi de ilk defa deniyorum. <laughs> Biraz gerginim, biraz değişik bir hayvana benziyor hayvana.
Dene. Beğenmedin ha, tipinden belli.
Hayır dur.
Karidesi ilk defa yiyen bir hanımefendi görüyorsunuz.
Şeydir, ben ilk yediğim şeyleri tadını almak için ve biraz yüzüm değişik şekillere girer.
Arkadaşlar şimdi deneyelim. Ben soğumadan denemek istiyorum. Şimdi bu neydi?
Ben onu sadece karides denedim. Bu arada değişik makarnası yemedim.
Ya güzel bir açımız yoktu. Tripodumuz yanımızda değil. Karides bu muydu?
Karides bu değil. Bu. Bu değil.
Bu yediğim karides bellidir.
Hayır ama iki tane farklı şey var içinde.
Çok ilginç ama güzel.
Hayır bu karides değil bak. Mesela bu yediğim başka, bu yediğim daha güzel. Karidesten daha güzel.
İnanılmaz iyi.
Ben bunu geçmek istiyorum.
İnanılmaz iyi. Sırayla bakalım tadlarına.
Bu neliydi Furkan Bey?
Arkamızda da şansa tam ışık var ya. Ha. Hadi birazcık bu ışığı yok edelim. Tamam, süper.
Bu neliydi?
Ha bu şey Fettuccine Alfredo.
Güzel.
Evet, bu Fettuccine Alfredo. Aslında bunların Ferhat abi bize yenişini göstermişti. Kaşığa sarıp yiyor.
Bunun çok şu an şey yap.
Üzerindeki peyniri gördün mü? Ya? Bu nasıl? Annelerimizin köyde yaptıklarına benziyor.
Çok tuzsuz.
Bu
Tadı yok bunun. Çok tuzlu. Tuz atmayı olabilirler galiba.
kıymalı olduğu için olabilir mi?
Tuz bilgisi yok. Bunu ne yiyelim şimdi? Bu nereydi? Dana bu. Dana mana bir şey.
Dana jambonluydu bu da.
Çok uzun ya.
Spagetti olduğundan olabilir. Ya benim kameramın ışığı patlaması çok kötü aslında.
Olsun, bu da ben yanında.
Bu da nazar boncuğu olsun, doğru diyor.
Güzel. Sadece bu tadı yoktu bunun. Tuzu hiç yok.
Bu çok iyi.
Bu da güzel.
Bu inanılmaz iyi. Bunun tadı inanılmaz iyi. Sen emin misin bu dedin tuzsuzdur?
Tuzlu hiç tadı yok.
Bunun.
Hı-hı.
Nedir bu? Bu kıymalıydı değil mi?
Evet öyle bir şey.
Makarna bu arada bence tam pişmiş.
Bilmiyorum.
Tatlımsı bir tadı var. Fettuccine biliyorsunuz ki benim makarnacılarda yemeğe doymadığım bir şey. Fettuccine. Peynir tadı çok iyi. En güzeli bu abi. Bir de bu.
Bildiğinden şaşırdım.
Bu da çok iyi. Pardon, biz kaju baharatı alabilir miyiz? Kaju baharatı.
Bir de birazcık ekmek alabilir miyiz?
Bu ne? Peki biz böyle şeylere alışık olmamamız. Bu neydi?
Deniz ürünü.
Bir getirsene, bana tutar mısın Perşin Hanım? Vallahi bence var ya. Ben söyleyeyim sana. Bu hariç. Bu hariç. Üçü de çok iyi. Buyurun. Biz kaju baharatı alabilir miyiz?
Bir de biraz bir tane gibi ekmek alabilir. Biraz ekmek. Ekmek. Bunu nasıl getiriyorsun?
Ekmek normalde ekmek yani. Normal nasıl geliyor? Ha yok yok, normal ekmek. Şimdi ne istedik? Kahve. Kahvemiz de... Ya ben kahve içmiyorum. Ben çay.
Ben istedim. Türk kahvesi çok severim.
Maccheroni'nin kurucularından isim neydi hocam?
Serhat.
Serhat Bey bize biraz Maccheroni'den bahsetsin. Dinliyoruz.
Bu fikir nasıl geldi abi mesela? Öyle bir.
Hep hayal ettiğimiz bir fikirdi. Daha küçük bir yer düşünüyorduk ama şu anda bayağı büyük bir mekan açtık.
Çok da güzel.
Müşterilerimiz daha rahat etsin, misafirlerimiz daha rahat etsin. Hem kahvelerini içsinler, hem yemeğini yesinler, hem tatlarını içsinler. Ve şu anda sadece makarna üzerine açtığımız, şu anda pizza da ekledik içerine ve tavuk dünyası menülerimiz de var.
Abi peki mekanın dekorasyonu oldukça güzeldi yani. İnsan böyle geldikçe içinde böyle kalası geliyor. Siz mekanı nasıl tasarladınız? Neyden ilham aldınız? Mısır işaretleri falan bayağı vardı.
Aslında onları tasarım olarak hepsi bize ait. Kendimiz tasarladık. Bir nevi hayal gücü diyelim. Kendi hayal gücümüzle yaptık. Ortamla beraber aynı fikir doğrultusunda açtık. Hem gastronomi hem de el sanatlarını birleştirmeye çalıştık.
İnşallah güzel olmuştur.
Çok güzel bir...
Evet arkadaşlar, makarnamızı yedik. Abiyle oturduk, sohbet ettik. Abi çok hoş bir insan. Serhat abi değil mi?
Kesinlikle çok güzel. Böyle enerjisi güzel bir abi.
Güzel bir abimiz. Kime benziyor diyeceğim, PUBG oynayanlar bilir. Yargıç Tony abiye benziyor. Yargıç Tony. Oturduk, sohbet ettik. Ve şimdi videonun en önemli yeri nedir bu?
Yorum kısmı.
Yorum ve analiz. Haydi o zaman birazcık yorumlarımızı yapalım.
Pencerelerin arkadan.
Arkada tencereler olsun, sıkıntı yok.
<laughs>
Şu an arkamızda Turkuaz AVM var. Şimdi ben yorumumu yapayım arkadaşım. Şimdi tekrardan biz bunu söylemek zorundayız. Biz reklam için bunları çekmiyoruz.
Biraz gelmedi.
Biz reklam için bunları çekmediğimiz için arkadaşlar, biz hani bizden yine ücret talep etmediler ama biz yine ücret verdik.
Tamam.
Biliyorsunuz ki biz reklam için çekmiyoruz. Beğendiğimiz ve merak ettiğimiz için çekiyoruz, yanlış mıyım?
Doğru.
Ama yine bu abim de bize bir jest yapıp içeceklerimizi almadı. Çok teşekkür ederiz kendisine. Tabii en çok en fazla bunu yapabiliyoruz. Yemeği vermemezlik etmiyoruz yani. Ondan dolayı şimdi ben yorumu yapayım. Fettuccine'si güzeldi. Açıkçası mekanca mekan. Evet, önce mekanı konuşalım. Mekan.
Mekanı bence çok iyiydi. Yani ona laf etmek ki düşmüyor bence. Çok iyiydi. İnsan kendini orada çok iyi hissediyor. Gerçekten böyle başka bir yere gidince yemek yediğinde vesaire takılınca hani kendinizi iyi hissetmek istiyorsunuz ya, bu mekan insanın kendini çok iyi hissettiriyor. Öyle düşünüyorum.
Evet, ben de kesinlikle düşünüyorum. Mekanı çok iyi. Mekan özenmiş, yani özenilmiş ve aynı zamanda emek verilmiş.
Evet. Bayağı belli oluyor zaten.
Yatırım yapılmış. Ben abiye de dedim, gerçekten siz buraya çok güzel yatırım yapmışsınız. Eline emeğine sağlık. Ben mekan yerine yani 100 puan üzeri 100 veririm.
Ben de.
Mekan çok güzel. Yani Van'da ben makarna yedik bu arada. Mekan olarak bu kadar güzel mekan yok abicim. Yatırım yapılmış yani.
Makarnanın dışında da diğer yerlerde de yediğimizde de şeydi.
Tabii ki canım.
Kafam gözükmüyor. <laughs> Şeydi. Böyle güzel bir mekana ben rast gelmedim açıkçası.
Evet, şimdi yemek noktasına gelince bir tanesini, hangisiydi o? Kıymalı makarna tuzsuzdu söyledik ama dedi ki bizler tuzlu şey yapıyoruz.
Evet.
Bilerek atmıyoruz.
İlk başta atmışlar galiba. Biraz şikayet gelmiş. Sonra işte zaten her masada tuz vardı. Kaya tuzu böyle çevirdim bir baktık görürsünüz. Öyle karabiber eklemek için.
Evet.
Öyle onlar atmıyorlarmış aslında.
Aynen. Ben ama onu beğenmedim. Yani tadı güzeldi ama aynen çok değil.
Biraz fazla pişmişti. Ben de onu çok.
Ama hepsini yedik bu arada arkadaşlar. <laughs> Beğenmedik değil, hepsini yedik.
Evet. Hepsi bitti.
Benim en çok beğendiğim ne biliyor musun? O spagetti. Dana şey, tavukluydu da büyük ihtimal ama şey
İsimleri çok tuhaf ama bilmiyorum.
ama güzel, o çok iyiydi.
Evet.
Ola fettuccine iyiydi. Bir de diğeri karidesli. Biz deniz ürünlerine çok aktif olmadığımız için karidesli olan da Karides çok ilginç bir şeydi ya. Ben de
Biz ilk defa ikimiz de karides yedik bu arada. Bence yine güzeldi ama sade karides yiyince tadı çok geliyordu ama makarna ile birlikte yediğimiz takdirde o kadar şey değildi yani yenilirdi.
Hı hı.
Ama nasıl diye sorarsanız, evet hava soğumuş bu arada, bunun tuzlu olmuş olabilir.
Soğuk değil mi? Evet.
<laughs> Deniz ürünlü makarnayı mesela değişik bir alternatif olarak gidip denenebilir. Ama sürekli sürekli yemem.
Yenilecek bir şey değil gibi ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ama fiyat ne kadardı bu arada?
Farklı bir tat. Ben şu an hatırlamıyorum, videoda gösterdim.
Fiyat, aynen fiyatları videoda gösterdik. Yanlış hatırlamıyorsam biz 394 ödedik.
Bizim ödediğimiz fiyatı söyle.
2 tane ödedik. Bizim masada 4 tane gördünüz. Biz hem size çeşit göstermek hem de bizim de ilk denediğimiz.
Aynen, yarım yarım yaptığımız için iki tane oluyor zaten.
Aynen. Hem de bizim ilk denediğimiz için de olduğu için 394 ödedik. O tamam, ortalama 190 lira. Evet, 190 190 380 aynen. Ortalama 180-200 lira arası bir makarna. Van'da güzel bir mekan. Böyle yürüyelim aynı zamanda.
Zaten fiyatları da gösterdik size videolarda.
Aynen. Denenebilir. Denemek isteyenler gelsin.
Farklı ürünler olduğu için gidilebilir. Bir de mekan çok iyi.
Mekan çok güzel. Abi pizza vereceğiz dedi yakında. Aynı zamanda tavuk menüleri var.
Tatlı var, kahve var.
Tavuk dünyası dedi ya. O menü tavuk dünyası menüsü olarak mı adlandırılıyor acaba?
Evet, herkes öyle söylüyor sanki. Çünkü diğer gittiğimiz makarnacılar da aynısını söylemiş.
Aa, o menüler gelecek, kahve gelecek. Abim bize de kahve ikram etti.
Kahve var zaten. Teşekkür ederiz onun için de.
Aynen, ben çay içtim tabii ki. Biliyorsunuz ki.
Ben de sade bir Türk kahveciyim.
Ondan dolayı. Maga be. Peki biz bu videoyu çekerken önümüzde geçen hafta video çektiğimiz yer neresi? Antep usulü.
Azizoğlu Paça.
Azizoğulları abiye şimdi selam <laughs> verebiliriz aslında ama bakalım.
Yok.
Arkadaşlar sizler de Mia Maccheroni'ye gelmek isterseniz ben adresi açıklamaya bırakacağım.
Benim makarna.
Şimdi biz belki deniz ürünlerine alışık değiliz ama Van'da
Ben yedim farklılık için güzel.
deniz ürünlerini seven insanlar vardır. Gelirler ve burada tadarlar, belki çok beğenirler. Benim beğendiğim, yine ben tavukçu olduğum için tavuk. Aynı zamanda bu makarna spagetti çok beğeniyorum. Biz niye hep böyle makarna çekiyoruz bilmiyorum ama Van'da bu makarna gittikçe artmaya başlamış.
Evet, çok fazla dükkan açıldı.
Çok fazla dükkan açıldı.
Dükkan.
Evet, videomuzu da burada sonlandıralım. Sizler demek istiyorsanız açıklamaya dediğim gibi ekleyeceğim. Gidip deneyin. Mekanı bence beğenmediniz. Mekana zaten bayılacaksınız.
Bence.
Ondan sonrasını yemeği de zaten o mekanda bir şekilde yersiniz. Güzeldi. Ellerine sağlık diyoruz tekrardan.
Biz de abinin gerçekten ellerine sağlık, özellikle şefin enerjisine bayıldım gerçekten. Bir de abi daha resmi olarak açılış yapmamış. Buradan da ona Allah bol kazançlar nasip etsin demek istiyorum.
Amin.
Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.